Merhaba arkadaşlar, ben Adnan Bakkal. Bir Boom Beach videosunda sizlerle tekrardan beraberim. Şu an çekeceğim video haritamda bulunan güzel bir adaya yönelik bir video. Şöyle bir gözcülük yapalım. Bu ada gerçekten ilginç bir ada. Neresi ilginç? yedi tane mavi heykeli var. yedi mavi heykel ve tozlamış, iki tane de jeneratör kullanmış ve karargahın canı yaklaşık bir nokta altı milyon. Şöyle göstereyim, yakınlaştıralım. bir nokta altı milyon canı var karargahın. Şimdi buraya saldırı yapacağız. Aynen saldırı yapacağız. Şimdi şöyle bir saldırı diyelim. Şu şok mayını alalım. Şu girişteki mayınları alalım. Harika, harika, güzel. Hadi güzelim, hadi güzelim, devam et. Evet, evet, evet. bir nokta altı milyon gitti. Güle güle. Harikasınız. <laughs> bir nokta altı milyon gitti arkadaşlar. bir nokta altı milyon. Vay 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 vay. Elimize kolumuza sağlık. Vay.
Şimdi şöyle tekrardan izleyelim. Evet arkadaşlar, bir nokta altı milyon. Vay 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 vay. bir nokta altı milyonluk ada gitti. Şurada bir tane ada kalmış. Hadi bari onu numunelik olarak oraya saldırayım ve videoyu da bitireyim. Meşale demişim ama bir nokta altı milyonluk çekirdek gitti. Yani direkt, e, biraz zor. Yani direkt çekirdek biraz zor. O yüzden etrafı temizledik. Ondan sonra çekirdek yaptık. Burada da Simo mu var? Evet. Simo küt küt vurur şimdi. Hemen ver gaz. Tamamdır. Ver gaz gitsin. Çok güzel. Bitti zaten burası da. Gayet güzel. Elinize kolunuza sağlık. Yani harita temizliğimizi yaptık. Adalar iyi kötü kolaydı. Ama bir tanesi bu şekildeydi. Gördüğünüz üzere bir nokta altı milyon. Çekirdeğin canı vardı. Karargahın canı vardı. Aslında birkaç deneme yaptım. Direkt çekirdek yaptım. Başarılı olamayınca artık bu şekilde ee, bulletle deneme yaptık. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.